Bir titreşim hissettin, telefonuna baktın ama bildirim yoktu. Sana da oldu değil mi? İşte bu hayalet titreşim sendromu denen şey. Bazı insanlar günde beş on kez olmayan titreşimler hissediyor. Ama neden? Beynin cebinde telefon olduğunu sanıyor. Sanki biri yazmış gibi ama yazmamış. Hatta bazen bildirim sesi duyuyorsun ama telefon sessizde. Beynin alışkanlıklarına göre fiziksel tepkiler üretmeye başlıyor. Telefonun genelde cebindeyse beyninin o bölgesi titredi mi diye sahte bir sinyal gönderebiliyor. Bilim insanları bu durumu dijital çağın yeni hayaleti olarak tanımlıyor. Bu yeni değil. Beynimiz dijital dünyaya adapte olmaya çalışıyor. Yani teknoloji sadece bedenimizi değil, zihnimizi de yeniden şekillendiriyor. Gerçek ile dijital arasında bulanık bir sınır oluşuyor. Her an bir şey kaçıracağız korkusu, bildirimleri olmayan anlarda bile hayal etmemize neden oluyor. Yani beynimiz bildirimleri uyduruyor. Teknoloji zihnimizi yeniden programlıyor. Peki ya bu sadece bir başlangıçsa? Ya beynin bildirimleri değil, duyguları da simüle etmeye başlarsa? İşte o zaman gerçek neydi unutabiliriz. Dijital hayaletlerden kaçabilir miyiz? Yoksa çoktan onlarla yaşamaya alıştık mı? Dijital düşünceyi takip et. Çünkü bazı bildirimler aslında hiç gelmedi.